Şer diye bildiğimiz her musibette bizim haberimiz olmasa da mutlaka bir hayır vardır. İmam Gazali İhya-i Ulumuddin'de anlatıyor. Kadının çocuğu olmuyordu. Bir gün eşiyle beraber doktora gitti. Doktor muayenenin sonucunda birkaç aya kalmaz öleceksin ama yine de sen iki ay sonra bana gel demişti. Kadın ölüm korkusunu duyunca yemeden içmeden kesildi. Biraz kiloluydu, bunun korkusuyla artık zayıflamaya başladı. Hakikaten de iki ay sonra doktorun yanına gittiği zaman doktor ona dedi ki, aslında senin hiçbir şeyin yoktu. Sadece zayıflaman gerekiyordu. Problem buydu. Sen ölüm korkusunu duyduğun için birden yemeden içmeden kesildin. Artık çocuğunuz olabilir. Eğer doktor hakikati birdenbire kadına söylemiş olsaydı kadın bunu sallayacaktı. Sonuçta nefis. Yiyecekti ve yine çocuğu olmayacaktı. Bu sebeple doktor ilmini gizledi ama bu kadının hayrına dokundu. Bunların kıssadan hisse olduğunu unutmayalım. Yani kim kendi payına ne çıkartabilirse. Yine atlının biri ıssız, kimsenin olmadığı bir yerden geçerken ağacın dibinde ağzı açık şekilde uyuyan bir genç gördü. İlk başta dikkat etmedi. Daha sonra baktı gördü ki küçük yılan yavrusu adamın ağzından içeriye doğru girdi. Onu korkutmamak için bir şeyler yapmalıydı. Hemen onun yanına gidip değnekle vurmaya başladı. Adam uyanıp birdenbire koştu. Koşma, önce şu çürük elmalardan ye, karnını iyice bir doyur dedi. Adam yiyince bu sefer atlı onu iyice dövmeye başladı. Bu da can havliyle yine kaçtı. Koşan adamın karnı iyice çalkalandı. Nihayetinde o da insan yoruldu, midesi bulandı ve kusmaya başladı. Kusunca içinden küçük bir yılanın çıktığını gördü. Az önce kaçarken küfür ettiği adamın şimdi de ayaklarına kapanıyordu. İşte hakikaten insanoğlu bu kadar acizdir. Başına gelen her bir felakette Allah'a isyan etmekte.